Lacan'ın bakış açısını anladınız mı? Fanteziler gerçek dışı olmak zorundalar. Çünkü istediğiniz şeyi elde ettiğiniz anda isteğin devam edebilmesi için objesinin sürekli olarak eksik olması gerekir. İstediğiniz o şey değildir. Onun fantezisidir. İstek çılgınca fantezileri destekler. Sadece gelecekteki mutluluğumuzun hayalini kurarken gerçekten mutlu oluruz. Derken Pascal'in anlatmak istediği de buydu. Bu nedenle avlanmak öldürmekten daha zevklidir deriz. Ya da ne dilediğine dikkat et. Çünkü ona sahip olduğun zaman artık onu istemeyeceğin için. Lacan'ın verdiği ders şu: İstekleriniz doğrultusunda yaşamak sizi asla mutlu etmez. Gerçek anlamda insan olmak demek, fikirler ve idealler için yaşamak demektir. Hayatınızı istediklerinizin ne kadarını elde ettiğinizle değil, yaşadığınız samimiyet, şefkat ve özveri anlarıyla ölçmek demektir.